Samsun Valisi İbrahim Şahin Babalar Günü mesajı yayınladı. Milletimizin en önemli özelliklerinden biri de sevgi, saygı, hoşgörü ve dayanışma gibi üstün değerlere dayanan güçlü aile yapısıdır diyen Şahin, şüphesiz bu güçlü yapının temel direkleri annelerimizle birlikte babalarımızdır. Babalarımız hayatımızın her anında varlıklarıyla bizleri onurlandırmakta, aile içerisinde üstlenmiş oldukları görev ve sorumlulukları büyük bir özveriyle yerine getirmektedirler. Ailesinin mutluluğu, huzuru, güvenliği ve onurlu bir yaşam sürmeleri için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, yüreklerindeki sevgi ve şefkati karşılıksız veren babalar çocuklarını geleceğe güvenle hazırlamak için ellerinden gelen tüm gayreti sarf etmektedirler dedi. AK Parti Samsun Milletvekili Fuat Köktaş da Babalar Günü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayınladı. Milletvekili Köktaş mesajında şu ifadelere yer verdi. Aile, toplumun çekirdeği olduğu kadar kültürel değerlerin ve geleneklerin geleceğe aktarılmasının güvencesidir. Millet olarak bizi biz yapan en önemli unsurlardan biri sevgi, saygı, hoşgörü ve dayanışma gibi üstün değerlere dayanan güçlü aile yapısıdır. Ailenin temel direği olarak görülen babalarsa aile değerlerimizin korunmasında adalet, paylaşma, sorumluluk, sevgi, saygı, otorite gibi hayati değerlerin kuşaktan kuşağa aktarılmasında belirleyici bir rol üstlenmektedir. Bizler de sadece bu anlamlı günde değil, her zaman onlara olan saygı ve sevgimizi en güzel şekilde göstermeliyiz. Mesaj yayınlayan bir başka isimse C H P Samsun İl Başkanı Tufan Akcagöz oldu. Akçagöz, şehitlerimizin ve terör mağdurlarımızın vatana emanet olarak bıraktıkları çocuklarımız bu Babalar Günü'nde baba hasretini bir kez daha yüreklerinin en hassas yerinde hissedeceklerdir. Bu nedenledir ki savaşsız bir dünya için çalışmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Çocukları babasız ve annesiz, babaları ve anneleri evlatsız bırakan, adı ne olursa olsun her şey kötüdür. Bu kötü durumu tersine çevirmek, barış ve huzuru yeniden sağlamak, yaşanılır bir dünya kurabilmek hepimizin sorumluluğundadır ve inanın buna gücümüz var. Bu duygu ve düşüncelerle tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum dedi. Babalar karşılıksız sevgi ve fedakarlığın birer simgesidir diyen İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Toksa, hayatın zorlukları karşısında güvenli bir liman olarak şefkatli kollarına sığındığımız tüm babaların bu özel gününü kutlarım dedi. Başkan Tok, Babalar Günü dolayısıyla şu mesajlara yer verdi. Toplumun çekirdeği olan aile, toplumsal değerlerimizin yaşatıldığı kültür ve geleneklerimizin nesilden nesile aktarıldığı en önemli sosyal yapıdır. Bizim geleneğimizde babalar ailenin temel direği olarak görülmekte, adaleti, paylaşmayı, dayanışmayı ve sorumluluğu simgelemektedir. Aileler için her türlü fedakarlığı üstlenen ve her türlü çileye göğüs geren, onların mutluluğunu kendi mutlulukları sayan babalar, çocuklarını geleceğe güvenle hazırlamak için özveriyle çaba harcamaktadır.
Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, hayatını ailesine adayan, her daim yanımızda olan varlıklarıyla bizlere güç veren, maddi manevi hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, karşılıksız sevginin simgesi tüm babaların Babalar Günü'nü kutladı. Ailelerine mutlu, huzurlu ve güven dolu bir yaşam sağlayabilmek için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan babaların adaleti, paylaşmayı, dayanışmayı ve sorumluluğu simgelediğini ifade eden Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, babalarımızın bizlerin örnek aldığı, her zaman gölgesini üzerimizde hissettiğimiz, hayatı tutunmamızı sağlayan, dünyaya gözlerimizi açtığımız günden kendi ayaklarımız üzerinde durana kadar bizi destekleyen en saygıdeğer varlıklarımızdır dedi. on dokuz Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu ise babalar ailede en kutsal görevi üstlenen, karşılıksız sevgi, özveri ve sınırsız hoşgörünün simgesidir. Babalar her an saygıyla anılması gereken değerli varlıklarımızdır. Türk örf ve adetlerinde ailede merkezi bir konumu olan babalarımız evin direği, ailenin dayanak noktasıdır dedi.